Challenge'ım ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyor musun? Dün anlattım ya oğlum. Vay be şerefsiz be. Neyse. Bir hafta boyunca bir hafta boyunca her gün tatlı yiyeceğim ve diyet yapacağım.
Ya dinlemedim ya unuttum. Ha, hatırladım, hatırladım.
Evet, şimdi tartıldığımıza göre ilk öğünle başlayabiliriz. Kahvaltı. Kahvaltı için 2 yumurtam ve şöyle hazır gıda tavuğum var. Yani alışık değilsiniz muhtemelen. Çünkü internetteki insanlar genelde sabah kalkınca yulaf yapar, avokado falan koyar ama onlar hiç benim tarzım değil. Yulaf da hiç yiyebildiğim bir şey değil. O yüzden yiyen herkese saygı duyuyorum. Ben şahsen yulaf yiyemiyorum. Hoşuma gitmiyor. Yani maksimum bir hafta yiyebildim. Yapanlara saygım var. Yani hazır gıda çok sakıncalı mı ona tam emin değilim. Yani bence arada bir olduğu sürece çok da önemli bir şey değil. Zaten kahvaltıyı da arada bir yapan bir insanım. O yüzden arada böyle hazır gıdalar yenir. Amaç protein almak. Çok da takmaya gerek yok. Şimdi bu tavukları ikiye böleceğim öncelikle. Çünkü yapmak istediğim omlette bunlar çok kalın kalır. İstemiyorum öyle bir şey. Evet. Bunları <clears throat> kestikten sonra öncelikle tavamız önemli. Biraz yağ. Yani şimdi burada internette alışık olduğunuz şeyler benim kanalda göremezsiniz. Çünkü ben alışılmışın dışında şekilde hem besleniyorum hem antrenmanım da genelde öyle. O yüzden popüler kültür akım arıyorsanız o biraz zor bulunur bende. İlk defa izliyorsunuz diye söyleyeyim. Yani şu güzelim tavuğu yemek insanı ne öldürür ne bir günde obez yapar. O yüzden kendinizi çok kısıtlamanıza gerek yok. Hatta bu videoyu çekme amacım da bu. Yani insanlar gözlemlediğim kadarıyla hani tatlı yeme bağımlılığı diyeyim hatta tatlı yeme bağımlı olan bir insan diyet yapacağım diye tatlıyı komple hayattan çıkarıyor. İşte üzülüyor, modu düşüyor, depresyon girip vücudu yağ yakmasını engelleyen insanlar bile var. Yani bu kendi gözüme şahit olduğum bir şey. Ondan bu videoyu çekme konusunda biraz daha şey oldum. Erkenci oldum. Yani insanlara doğru bilgi vermem önemli, lazımmış gibi hissediyorum. Şu kanalı açmamın ana sebebi de o. Maskem de gittikçe düşüyor.
Koy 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 koy. Koy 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 koy. Ya her yer işte olmaz. Bunlar olurken bir yandan şu iki yumurtayı çırpmam lazım. Aylar sonra video çekince heyecan yaptım. Çırp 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 çırp. Oo. Kahvaltı yapmamın tek sebebi bazen şu yumurta oluyor ya. Sırf yumurta yemek için uyanıyorum, kahvaltı yapıyorum. Normalde aralıklı oruç gibi <clears throat> beslenme rutinim var. Biraz kimyon. Ama bu aralıklı oruç hani belli bir farklı sebeplerden dolayı yaptığım bir şey değil. Kahvaltı sevmediğim için yaptığım bir şey. Nane mi çekti nane. Bugün canım nane çekti. Of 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 of. Bak kızarmış şimdi. Hemen vakti geldi. Ama çatalla neden bu kadar zor oldu? Evet. Evet yanmış. O kadar olur. Azıcık daha yağ damlatacağım. O yüzden yanmış. Yalanlar böyle tamam. Şimdi üstüne yumurtamızı döküyorum. Of. Nedir ya? Şu omlet de var ya, MasterChef'e katılsam. Yani bayağı bir sıralama olur.
Aynen.
Önce yumurta katlı sonra tuz atıyorum. Çünkü tuz yumurtayı çırparken sulandırıyor. Biraz tuz attım o yüzden. Şey yaptıktan sonra kapağını kapatıp biraz bekleyeceğiz. En kısa aldım tüpü. Kahvaltımı bol protein yapmayı çok seviyorum. Hani yani kahvaltıda sadece protein yemek çok böyle güzel bir şey, his. Bir de günü daha enerjik oluyor gibi hissediyorum kendimi proteine başlayınca. Her zaman hazır gıda olmuyor tabii. Bu bugün denk gelen bir şey. Tavuk mavuk olur. Genelde tavukla yapıyorum aynı tarifi. Şimdi bekleyeceğiz. Evet, şimdi şov zamanı. Biraz ağır oldu. Umarım döndürebiliyorum. Şöyle bakayım, kalkıyor mu? Kalkıyor. İşte yani şovumsu bir şey oldu yani. Zaten bunu bekliyordum. Yalan yok şimdi. <laughs> Ben bunu çekecektim ya. <laughs> Böyle olmadı ki bu. Neyse, ekmek arası gibi zaten daha lezzetli olur her zaman. Yani ikiye katlanmış olabilir ama. Hı, tamam. Tek tek yapabiliyorum bir tane. Çok ağır geldi şu anda. Yani içine kattığımız tavuk parçaları çok ağır geldi. O yüzden tam dönemedi. Daha hızlı yapmak istedim şimdi. Yanlışlıkla iki takla falan atar, fazla güzel video olur diye. Tamam. Alttan biraz açık, şöyle bakayım. Tamam. O şeylik gitmiş. Çiğ görünümü gittiyse tamamdır zaten. Bir daha çevirmenin amacı sadece oydu. İşte. Tabak budur abi. Bakın. Bu da bir de <clears throat> yani hesaplayacak olursak şuraya besin değerlerini yazarım. Sanırım 150 gramdan bir tık daha fazla yani ben de 160 gram diyeceğim. 160 gram o hazır tavuktan var. Geri kalan zaten 2 yumurta, beyaz yağ. Yağda 2 yemek kaşığı falan kattım sanırım. Tam ölçmedim. Yani böyle bir kahvaltı. Bir de bunun yanında Şöyle bunu tek gurmeler anlar. Bir demet de roka. Roka en sevdiğim sebzedir. O yüzden ben roka kullanacağım. Siz tabii yanında başka sebze bir şey de yiyebilirsiniz. Kahvaltı bu.
Kardeşim görüyorsun.
Oğlum neyi görüyorum? Yok bir şey yok.
Oğlum <laughs> sokarım şimdi maskeni.
<laughs> Evet, kahvaltıdan 5 saat sonra şimdi idman atacağız. Bu adam bugün konuğum. Kendini tanıt. Şuraya gel, o da gözükmüyorsun.
Kardeşim. 18 yaşında genç delikanlıyız. Evelallah. Yani kolum 40 santim. Ayık ol.
40 değil bence ama neyse biz tokat.
Neyse. Adım Ferhat. <laughs> Buralarlıyım kardeşim.
Oğlum, o kadar demedim lan. Bu şey gibi olan, izdivaç programı gibi oldu.
Adımı da söyleyeyim kardeşim yani.
Tamam, ben size kısa söyleyeyim.
Tanısınlar.
Bu adam şu an sıska, yıldız ve 2 metre.
Ha.
Bu adam 6 ay sonra benim eğitimimle az daha cılız 2 metre. <laughs> Neyse, bu adamı adam edeceğiz. Zaten spor videosu, futbol videosunu atlıyorsunuz. Öyle boş boş şutlar çekiyordu. Neyse şimdi idman. Bugün omuz günü. Mahalleli.
Hocam neyle başlıyoruz?
Hocam ilk hareket lateral. <laughs> Ben söylemiyorum. Neyse. Anladın sen. Omuz.
Hiçbirinin adını bilmiyorum ki ben.
Kanka lateral raise biliyorsun da yanaç. Omuz.
Şu mu?
Aynen.
Ha tamam.
Adam bak o kadar sıfır. Ben bu adamı geliştireceğim, rahat olun. Fena form değil. Şimdi bak şimdi bu hareketin 50 tane formu var.
Ha.
Ben sana benim favorimi göstereceğim. Çık. Ben yaparken şurada beni izleyebilirsin. Alan dar ya kanka, mecbur birimiz sıkıp birimiz yapıyoruz.
Evet.
Aldın. Kolu çok düz değil, hafif böyle çapraz yapacaksın.
Ha.
Hafif ama. Zaten önde bacağı kapat. Bu yani çok kasmaya gerek yok.
Ben buraya kadar kaldırıyorum. <laughs>
İşte ona gerek yok. İşte ondan sonra trapezlerine falan vuracak yani.
E sen de boynu ileri alıyorsun böyle deve kuşu gibi.
Nasıl boyun ileride.
Yani kaldırırken boyun ileri gidiyor senin.
O refleks olarak oluyor ya. <laughs> O isteyerek yaptığım şey değil. Ve öne eğilip de yapıyorsun ama ben bazen öyle yapıyorum da. Şu an gerek yok.
Ha. Para herhalde. Tanesi 5'ti değil mi?
Şimdi tanesi 5-5 takacağız.
Deneyelim. Uzun zamandır ağır kilo girmedim.
Emin olayım mı?
Bana kıçı kırık 6 kilo kilitlediğin için.
Adama bedava ağırlık veriyorum, beğenmiyor.
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankör?
Sen. Sen.
Beğeniyoruz kardeşim de diğerlerine artış lazım yani.
Ne yapayım oğlum? Sana sponsor mu olayım? Sana ağırlık mı iyi vereyim?
6'yı vereyim 10 ver.
Öyle bir şey yok.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Ayıp ediyorsun.
Ya şimdi bana lazım. Bak işte bu da yapıyor işte idman.
Oğlum üstten bastırıyorum altlık çıkıyor.
Bazı sıkı bazı gevşek o yüzden. Ya oğlum bunu takmasa da ayrı bir kardiyo bu arada. Direkt kardiyo olarak düşünebilirsin bu yaptıklarımızı.
Böyle tek de takabiliyor musun?
Yani tekrar işte takıyorum sen rahat.
Oo. İddialı konuşuyorsun.
Hızlıyız.
Los tomates dicen que no.
Bir hafta boyunca
Ya dinlemedim ya unuttum.
her gün tatlı yiyeceğim ve diyet yapacağım.
Ha hatırladım, hatırladım. Ben de şekerli karbonhidrat almazsan ölürsün falan diyor.
Yani evet o da doğru. Şeker karbonhidrat almayı planlıyordum. Yani bunun hakkında bir yorumun var mı?
Ha. Şu anki tek yorumum seni takacağım metali.
O kadar bir şey olmaz hafifte oynamaktan.
Onun hakkındaki tek yorumum. Paran var mı kardeşim?
Yok.
Yaran. Şık.
Ya biz bu işin parası başarız oğlum. Rahat, ben öğrettiğim gibi yap lan şunu. Adamın damar genetine bak. Çok iyi. 90 gün sonra ben de öyle olurum. Ben güldün mü? 90 gün diyorum oğlum. Uzun bir zaman. O kadar olmaz. Tamam, yalan söylemeyeceğim ama. Yani yarısı kadar minimum olur. Bu da antrenmanın her saniyesi koymam ya. Bir haftalık video çünkü bu.
Bir haftalık.
Bir haftalık oğlum, biz şu an konuşuyoruz, monşuyoruz, şey yapıyoruz ama hani her antrenmanı her şey koyarsın yandım amına koyayım. Video biz 3 saat falan olur herhalde. Ama bu ilk gün olursa ilk günü muhtemelen tamamını koyarım. Editör çağrı yaptım bu arada.
Oo.
Tabii. Yok lan. Çağrı adamdır, yapmaz öyle şeyler.
Yok.
<laughs> Çok iyi oldu. Ele geliyorsun iyi.
Şu an
Omuzun ön başı olan, yani şurası için benim favori hareketim olan ezballa yapacağız bunu.
Ha, şöyle ileri uzat.
Ezballa.
Ha şöyle. Arda Turan taktiği.
Aynen. Tabii biz daha formu düzgün yapacağız. Benim favori omuz hareketim de bu arada. Omuzu benim büyütmemdeki, tabii şu an yağ torbası çok belli değil de, sporu ciddiye aldığım zaman, yaptığım zamandaki omuzun büyüten tek hareket oydu. Bir on ekledim. Böyle oldu. Ah, güzel bir son set. Bir pump kontrolü. Bende belli olmaz ama.
Benimkinin yanında pek çok bir şey kalmıyor ama.
Yok ya, en azından tarıklı seninki de. Şöyle kameraya doğru diagonal dön.
Ha.
Bak diagonal yok, bütün ecnebi şeyler var. Aynen, seninki daha tarıklı gözüküyor ama tam sıkamaz sanki.
Ya belki yağ oranı düşük.
Şuradakiler demin daha belliydi. Bir omuz pozu var mı bildiğin? Benim de yok. Ben sadece side chest verip gidiyorum işte.
Ben şöyle arka kol pozu ve bir şey veriyorum omuz pozu. Arka kol sıkarken o da sıkılıyor.
Ha. Mantıklı.
O kadar.
Omuz için ayrı bir poz yok ya. Biraz tamamlayıcı bir.
Aynen. Şöyle yatarsan şişkin çıkıyor.
Ha.
Ne oluyor? O kadar.
Benim biceps. Benim biceps şu an triceps inanılmaz bir yağ var.
Benim arka kol kolum çok büyütüyor ya. Hayvani derecede büyütüyor.
Oğlum zaten kolu büyük gösteren şey. Yani biceps de büyük gösteren şey triceps zaten. Burası da büyük olmasa burası çok şey olmuyor. Şimdi üçüncü ve son omuz hareketi. Sadece omuz günü yani bro split yapmamızın sebeplerinden biri. Aynı anda başka bir tane daha video çektiğimiz için o videoyu şimdi söylemeyeceğim. Tam 30 gün sonra yüklenecek bu videodan 30 gün sonra. Aynı anda onunla çektiğimiz için ikinci bölgeye gerek olmuyor. İkinci bölgeye o da yapıyoruz. Bir de şimdi uzun zamandır antrenman yapmadığımız için bro split'te her bölgeye tek tek çalışmak daha iyi oluyor. Yani vücudun antrenmanı ısınıyor. Full body'den daha yağlı olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden ne?
Biliyorsun ha. Biliyorsun.
Oğlum tabii lan.
Değil mi ya?
Ben bu kanalı bu yüzden açtım oğlum. İnsanlara doğru bilgi vermek için.
Evet.
Yani boş şeyler değil yani. İdman attık. Duşmuş aldım. Şimdi günün en önemli öğünü ikinci öğünü var. O da tatlı öğünü. Şurası yolda gelirken biraz yalan oldu. O kadar önemli değil. Zaten onun yerine ben başka bir yani gıdayla onu destekleyeceğim, o şeker oranını. Tatlı var. Ben en son kahvaltıdan beri şu an 6-7 saat geçmiş. 7 saat sonra yiyeceğim ilk öğün.
Bu kadar boşluk vermeyi normalde planlamıyordum ama hiç yani açlık hissetmediğim için sabahki yüksek proteinli beslenmeden sonra canım yemek istemedim. O yüzden şimdiye sarktı. Şimdi ilk tatlımıza başlıyoruz. Evde yaptığım aşırı bisküvili muhallebi. Yani bir bisküvili adı bir de aşırı bisküvili muhallebi. Yani o kadar bisküvili ki taş gibi oldu muhallebi. Ve bu da şeker oranını falan arttırıyor. Yani bu 7 günde dışarıdan tatlı yemeyi çok düşünmüyorum. Evde yapıp yediğim tatlılar daha lezzetli oluyor çünkü. Bu da ilk kaşık. Ben bunu çekim esasını yiyorum çünkü maskem var. Bunu yavaş yavaş yiyeceğim çünkü vücuda 7 saat sonra yüksek bir karbonat yüklemek mantıklı değil. Kan şekeriniz çok hızlı yükselip düşer diye. O yüzden şu 1 litrelik suyu içe içe yavaş yavaş sindire sindire bunu yiyeceğim. Böylece hani kan şekeri yalandan da olsa çok yükselmemiş olacak. <clears throat> Günün ikinci öğünü, üçüncü öğünü saat 2 saat sonra yiyeceğim muhtemelen. Akşam yemeği o da. Ondan tarif yok ama foto videosunu göstereyim nasıl bir öğün olduğunu. Merhaba dostlar. Bugün ikinci gün diyetin ve akşam yemeği. Akşam yemeği saat şu an 8:19. Akşam yemeği saatim. Bir et yemeği var. Böyle patatesli bir et yemeği var. Kardiyodan geldim şimdi. <clears throat> Şimdi kardiyodan geldim ve bu et yemeğini yiyeceğim. Bundan 1-2 saat sonra da saat 10, saat 11'de Fenerbahçe maçını izleyeceğim. O sırada bir tane daha birkaç daha muhallebim var. Tatlı olarak. Bunu da size söyleyeyim. Bir de onu yiyeceğim. Size kardiyo hakkında bilgi vermek istiyorum. Diyet yaparken günde 10.000 adım atmanız gerekiyor. Bunu her yerde duymuşsunuz zaten. Benim de yaptığım için söylüyorum. Günde 10.000 adım. Ay yağmur başladı lan, şansa bak. Günde 10.000 adım fix atıyorum. Şimdi zaten yürüyüp geldim. O yüzden aşırı yorgunum. Gözler falan hep çöktü mesela. Ve yemek yemeden çıktım. Bir yükleme de yapmadım. 10.000 adım atmanız önemli. Bir de kaç kalori alıyorsun diye merak ediyorsanız 1500 ile 1800 arası tutmaya çalışıyorum. Yani daha çok 1800 kalori alıyorum ama 1500'den aşağıda düşmemeye çalışıyorum. Hani 1500 olmaz, hani 1600 en minimum limitim. Ama 1800'den yukarı çıkmıyorum. Bu ortada geçiyor. Karbonhidrat kaynağı olarak da genelde değişiyor. Dün makarna vardı, bugün patates var. Bunların hepsini ölçülü yediğim için günün sonunda, yani haftanın sonunda muhtemelen çok başarılı bir şekilde kilo vermiş ve en azından bazı insanların bu şeker tüketmemelisin, hayatından komple çıkarman lazım kilo vermek istiyorsan algısını umarım yıkarım. Zor bir... Şimdi ben bunları yiyeceğim. Çok acıktım. Sonra maçı izleyeceğim. O sırada size tatlıyı son bir kısa bir videosunda gösteririm. Kendinize iyi bakın. Selam dostlar. Tatlı yiyerek diyet yapmanın 6. günü.
Saat 11. Saat 11.30 ve kardiyoya çıktım. 8000 adım bitirdim. Son 2000 adım falan kaldı. Tüm gün çok yoğun çalıştım ve aşırı yorgunum ama yine de video çekimi olduğu için ve artık zayıflamam gerektiği için mecburen saat 11.30 olsa da diyete çıktım. Daha eve döneceğim de şey yapacağım. Antrenman var, vücut antrenmanı. Ve şu an yanımdaki, yani sağ tarafımdan benim bulunduğum yere doğru büyük bir bulut geliyor ve bayağı şimşek çakıyor şu an. Ben burada 5 dakika soluklandım. 4 tane falan şimşek çaktı. Umarım yağmur altında kalmam çünkü daha tatlı yiyemedim. Şehirde de yaşamadığım için tatlı bulmak zor ve daha tatlı yemedim. Şehirde yaşadığım için tatlı bulmak zor. Aslında tatlıcı var bulunduğum köyde. Ama ekonomik olarak cebimde 100 TL var. Ve bildiğim kadarıyla o tatlıcıda yediğim en ucuz tatlı 130 TL'ydi. O da pudingti. O yüzden oraya asla gitmeyeceğim. Bir tane kafe var, oraya uğrayacağım. Umarım tatlı bir şey vardır. Çünkü evde de kalmadı. Şu an tatlı yeme diyetine yani çok saçma bir şey. Evde yani tatlı bulamıyorum. Gidip o yüzden ucuza tatlı çözmem lazım. Az bir şeyse işte ucuzsa 2 tane falan alıp öyle dengeleyeceğim. Şimdilik her şey çok iyi gidiyor. <clears throat> Antrenmanda verimler aynı. Hiçbir şey değişmedi. Ne artış var ne düşüş var. Bir tek yaşadığım sorun uyanma konusunda. Sabah olduğu zaman eskiden otomatik uyanırdım ama artık yataktan çıkmak bile istemiyorum. Öyle sabahları üstünde berbat bir yorgunluk var. Berbat da bir ağırlık var. Ama onun dışında diğer her şey güzel gidiyor. Tatlı yiyerek diyet yapmak şu ana kadar sandığımdan biraz zor gidiyor tatlı bulmak konusunda <laughs> özellikle. Şimdi 10 dakikada dinleniyorum. Çok dinlendim. O yüzden şimdi kalan 2000 adım atmak için devam edeceğim. Ve yolda umarım ucuz bir tatlı bulurum. Onunla yiyebilirim. Yoksa gideceğim eve. Yani direkt küp şeker kıtlayacağım herhalde, anlamadım yani. Bulamıyorum yiyecek bir şey. Ucuza daha doğrusu. Market falan da yok. Öyle gidişat böyle gayet iyi. Yarın 7. gün. Yarın son tatlı yeme serüveni. Ondan sonra 8. günün sabahı tartılma günü. Umarım tartıda güzel bir düşüş vardır. Yani tahminim şu ana kadar tahminim 1,5 kilo vermiş olduğum, yani 1,5 kilo yağ yaktığımı hissediyorum. Çünkü kollarımda incelme, özellikle bilek kısımlarında, bileklerim biraz zayıftı kas olarak. Bileklerimde incelme olduğunu fark ettim. Aynı zamanda karın bölgesinde de bayağı bir demeyeyim de az buçuk bir incelme hissettim. Umarım bu tarz videolar hoşunuza gidiyordur. Umarım like atıp bir yorumlarda başka bir içerik önerisinde bulunursunuz. 7. güne görüşürüz.
Gün 7 ve bu da challenge'ın son tatlısı. Yarın sabah tartılma günü. Kaç kilo verdik? Bu challenge işe yaradı mı? Tatlı yiyerek de kilo verilebiliyor mu? Hepsini yarın umarım görmüş olacağız. Video çekim o kadar uzun sürdü ki evin rengi bile değişti, odanın rengi bile değişti arada. <laughs> Bugün off günüydü, o yüzden ne antrenman yaptım ne de kardiyoya çıkabildim. Bayağı yağmurlu bir gündü. Bu challenge'ın sonu ne olursa olsun siz bu kadar tatlı tüketmeyin. Bu kadar daha doğrusu şeker tüketmeyin. Çünkü şeker karaciğer yağlanması yapar. Ve yani sağlıksız bir kalori alımıdır. O yüzden böyle şeyler yiyeceğinize haftada bir yiyin ya da hayatınızdan komple çıkarın, size kalmış ama çok sık yemenizi tavsiye edebileceğim bir şey değil. Bir haftada tatlı yiyerek tam 2 kilo yakın bir kilo vermiş olduk. Buradan çıkarmamız gereken sonuç, kalori dengenizi düzgün yaptığınız sürece, doğru protein aldığınız sürece arada bir ufak kaçamaklar, ufak tatlılar size aman aman zarar vermeyeceğini göstermek için de bu deney. Bu videoda belki kaloriyi daha da yüksek alabilirdik. 2000, 2200 kalori de alabilirdik ama o zaman bu kadar iyi sonuç almazdık. Tabii bu sürekli şeker tüketmenizi destekleyecek veya kilo almıyoruz o zaman şeker yiyelim, sürekli tatlı yiyelim denecek bir şey değil. Bu da göstermek istediğim şey. Haftada bir yaptığınız kaçamaklardan sonra gidip de bütün diyet bozuldu, hadi o zaman gidelim adam akıllı hamburger yiyelim falan diye düşünen insanların bir de bu tatlıya karşı olan bir de o tatlıya karşı olan kötü görüşü düzeltmek istedim. Yani düzgün kalori alıp tatlıyı da yerseniz yine de kilo veriyorsunuz. Tatlıyı karbonhidrat olarak düşünürseniz, hatta daha da iyi sonuç almak istiyorsanız direkt sıfır karb diyeti gibi yapıp normal yediklerinizi bir tek karbonhidratı tatlıdan alabilirsiniz. Tabii yine şekeri bu kadar çok kullanmayın. İyi bir şey değil, sağlıklı bir şey değil. Mesela benim gördüğüm yan etkiler uyku dengesizliği, halsizlik gibi sorunlar yaşadım. 5. 6. ve 4, 4, 5, 6 ve 7. günde. Bugünkü video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp ve yorumlara başka ne tür challenge'lar isterseniz veya merak ettiğiniz başka bir şey var mı onu yazarsanız yakında onun videosu gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.